Birkaç sorumuz vardı ama Hatun Hocama iki soruyu ben arka arkaya sormak istiyorum. Bir 4 dakikada bunu toparlayabilirsek son soruları da ikişer dakika şeklinde tekrar zaman vereceğim. Son sorulara da en azından imkan kalsın. Akıllı toplum üyelerinin akıllı toplumda topluma bireysel adaptasyon açısından nelere dikkat etmeleri gerekiyor hocam? Birinci soru. İkinci soruda akıllı toplumun tam olarak uygulamada var olabilmesi için ne tür gerekliliklerden bahsedilebilir? Buyurun, söz sizde hocam.
Teşekkür ediyorum Şenol Bey. Az önce değerli meslektaşım bir değerlendirmede bulundu. Aynen katılıyorum. Aslında onu söyleyerek başlamak isterim. Sorularınızı yanıtlamaya başlamak isterim. Katalizör konumunda bulunacak bu akıllı topluma adaptasyon ve akıllı toplumu talep etme noktasında aslında bir nebze toplumun ta kendisi olacak. Yani siz de yorumladınız. Alttan üste gelecek bir talepten bahsedebiliriz. Bir baskıdan belki de bahsedebiliriz. Çünkü işte gençlerden bahsetti, bilim insanlarından bahsetti, STK'lar, özel sektör burada katalizör olarak bunu talep ettikten sonra devlet politikasına dönüşecek ve sanıyorum ki akıllı toplumun yaygınlaşmasında bu devlet politikaları çok daha etkili olacak. Ama talep tabii ki alttan üste doğru akacaktır. Bu şekilde değerlendirmek
Zaten öyle oluyor şu an.